Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ben bugün gene içimden geldi. Geceye dair bir mesaj ile karşınızda olmak istedim. Baş melek destemden bir kart seçmek istiyorum. Şifa enerjileri olsun bize diye aynı zamanda. Ve bir bakalım bakalım diyorum. Ben de merak ettim. Hatta baş melekleri seçecekken bir yandan da şöyle melekli kar kristalimi de alayım. Şöyle de koyayım. Siz buna bakarken ben kartları bir güzel keseyim. Niyetimi alıp bakalım mesajımız neymiş bu gecenin. İhtiyacımız olan mesajlar var ki demek ki ben de bu açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi ben destemi seçtim. Ve hemen bir tane de kartımı seçmek istiyorum arkadaşlar. Onu da seçtim ve buraya koydum. Şimdi yorumlamaya başlamadan önce her zamanki gibi sosyal mesajımı vermek istiyorum öncelikle. Lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin kuytu sakin köşelerine, sokak canları için bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda siz de gün içinde en azından yarım litre de olsa, 1 litre de olsa veya bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösterin. Bol bol niyetlerinizi, dualarınızı suya okuduktan sonra besmele ile içebilirsiniz. Tabi İslamiyet'e inanmıyorsanız da gene kendi dualarınızı veya ritüellerinizi yapabilir ve buna göre suya da niyetlerinizi gene okuyup üfleyip içebilirsiniz arkadaşlar. Su her zaman şifalı enerjileri barındırır. Ben hemen şifamı bulmak için suyumdan içiyorum öncelikle. Ve hemen kartıma bakmak istiyorum. Evet, görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Öğretmek ve öğrenmek kartı geldi. Baş melek Zadkiel diyor ki, ufkunu açık tut ve yeni fikirler öğren. Sonra bu fikirleri diğerlerine öğret diyor. Bugün şöyle yani bu kartı görünce şöyle bir şey de aklıma geldi arkadaşlar. Öncelikle eğitim hayatındaysanız veya iş hayatında bile olsanız gene eğitim süreçleri, prosesleri oluyor arkadaşlar. Bu dönemde arkadaşlar öğretmen, öğrenci bir şeyler öğrenmek veya bir şeyleri başkalarına öğretmek konusunda bu enerji alışverişlerinin yoğun olması gerektiğinin mesajı var burada arkadaşlar. Bir yandan belki de bazı insanlara özellikle öğretmeniniz olabilir, öğrenciniz olabilir veya Aranızda bu tarz bir iletişimin, etkileşimin olduğu insanlar olabilir. Belki de aranıza biraz dediğim gibi mesafe koymak istiyorsunuz. Fakat artık böyle bir mesafe koymaya gerek kalmadığını, çünkü birbirinizden öğrenmeniz gereken şeylerin olduğunun mesajı var burada arkadaşlar. Ufkunu açık tut derken her şeyi, her fikri, bütün cevapları zaten bilmediğinizi unutmamak gerekiyor. Hiçbirimiz bilmiyoruz bütün cevapları ve hayatımızdaki insanların bir şekilde bizden farklı tecrübeleri olduğunu da ihmal etmemek, unutmamak lazım. Bu tecrübeler bizim de faydamıza olabilir. Buralardan biz de bir şeyler öğrenebiliriz. Bazı şeyleri öğrenmek için illa bizim onları tecrübe etmemiz gerekmez. Tecrübe eden insanlardan bunu öğrenmemiz ve bunun üzerine düşünmemiz de bazen çok daha mantıklıdır. Yani bazı şeyleri veya bazı şerli durumları yaşamaktansa bir şekilde yaşamış, atlatmış insanları dinlemek ve bu şekilde uzak durmak önemlidir. Burada özellikle genç arkadaşlara mesajım olacak arkadaşlar. Gençlikte genelde hep hayır ben yaşamak istediğimi yaşayayım, sonunda mutsuz mu olacağım, üzüleceğim mi, benim için önemli değil. Hani yanlışsa, hataysa benim hatam, doğruysa benim doğrum gibi. O kendi isteklerinin peşinden gitme arzusu çok yüksektir gençlerin. Ama burada eğer ki aile büyükleriniz de, onlar da aynı zamanda bir öğreticidir bize, bizi hayata ilk hazırlayan insanlardır. Bazı uyarıları varsa bu dönemlerde size karşı lütfen bu uyarıları dikkate alın arkadaşlar. Normalde aile büyüklerimiz bizim kötülüğümüzü istemez, buna göre bize uyarılarda bulunur. Bazıları iyidir, bazıları kötüdür, şanslıyızdır, şanssızızdır. Bu konuları çok deşmek, açmak istemiyorum. Çünkü herkesin ne yazık ki yetiştiği, büyüdüğü ortam aynı değil. Bazıları çok şanslıyken bazıları çok şanssız ortamlarda büyümek zorunda kalıyor ve hayatının devamında da bunun etkilerini ne yazık ki görüyor. Onlar için de her zaman şu şekilde dua ediyorum. İnşallah kendi yuvalarını kurduklarında eğer kötü ebeveynlere sahiplerse, kötü ortama sahiplerse inşallah kendi çoluklarına, çocuklarına çok daha iyilerini, kendilerinin yaşamak isteyip de yaşayamadıklarını yaşatabilecek olanaklara, imkanlara sahip olurlar diye her zaman dua ediyorum. Tabii ki de güzel ortamda yetişen, büyüyen insanlar için de Allah kötü insanların eline düşürmesin diyorum. Hepinizin amin dediğini duyuyorum burada. Ben de amin diyorum arkadaşlar. Yani tanısam da tanımasam da, iyi insan da olsa, kötü insan da olsa diğer insanlar için her zaman duam bu yönde olmuştur arkadaşlar. Demem o ki burada bir yandan aydınlanmak, bir fikir ihtiyacı var arkadaşlar. Bir yanda hiç beklemediğimiz birisinden böyle söylediği bir sözle bir konuda böyle bir daha yapayım, bir ışık yanar, bir şeyleri daha iyi anlayabiliriz, daha iyi oturtabiliriz. Çok alakasız, hatta şöyle bir şey dahi olabilir. Radyoda veya televizyonda söylenen bir söz, bir cümle, bir kelime Veya bir diyalogtan da bir şeyler edinebiliriz arkadaşlar. O yüzden algılarımızı bu dönem açık tutmamız gerekmekte. Siz de bu dönem bu tarz durumlara özen gösterin. Aynı zamanda eğer eğitime devam etme niyetinde olanlar veya eğitimle bir şeyler yapmak isteyenler ama sıkıntıda veya o güvene henüz sahip olamayanlar varsa da arkadaşlar, burada melekler zaten sizi destekliyor arkadaşlar. Eğitimle ilgili kendinizi geliştirmek istediğiniz herhangi bir konu varsa bunlara da devam etmekten lütfen ama lütfen çekinmeyin diyorum. Ve de ufkunuz da bakış açınız da burada meleğin elinde tuttuğu meşale gibi aydınlık açık olsun diliyorum. Ve de vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.